Aldım. Aldım. Zarganaya bak be. Zarganaya bak. Yavrum benim. Zarganaya bak be. Arkadaşlar zarganaya bakın. Zargana aldım. <laughs> Hey Siri. Ortaca'da hava durumu.
Şu anda Ortaca'da gök gürültülü fırtına var ve sıcaklık on dört derece. Sabah başlamak üzere bulutlu gökyüzü ve öğleden sonra itibarıyla ise gök gürültülü fırtına bekleniyor. Günün geri kalanında hava durumu çeşitlilik göstererek devam edecek. Bugün en yüksek on altı ve en düşük dokuz derece olacak.
Eski balıkçılardan kim kaldı be Selahattin amca?
Ha?
Eski balıkçılardan diyorum. Kim kaldı be diyorum. Dalaman'a doğru. Osman abi Nizamiye'den girdik biz.
Tamam, yavaş yavaş yol boyu devam et.
Tamam be diyoruz. Hadi görüşürüz.
Yavaş gel, ben de çıkacağım.
Tamam. Günaydın Osman Aga. Ne yaptık durun? Co-pilot değişimi gerçekleşiyor. Pilot değişimini yaptıktan sonra yolculuğumuz devam. Lakos'a geldik. Ama öyle kolay bir yer değil. Yani ben size söyleyeyim. Jipiniz varsa gelin. Yoksa burayı zaten bulamazsınız da gelemezsiniz de. Çok zor bir yer. Biz de kolay sevmiyoruz biliyorsunuz, o yüzden zor bir yer olmasından dolayı geldik. Şimdi artık sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Mükemmel bir manzara.
Oradayım T V Ege kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet Şeker. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın de Osman abi.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugün iki tane uzman balıkçıyla Lakos'a geldik.
Ha.
Uzmanların önde gideni, liderleri Selahattin amca. Selahattin amca bir bak buraya. Bir beğenin, abone olun de.
Beğenmeyi unutma. Tamam.
<laughs> Tamam tamam <laughs> demedin ki. Sadece tamam dedin.
Yeter yeter.
Yeter diyor. Uzman liderimiz yolu gösteriyor. Arkada izci Oymak Bey'imiz Osman Akçakaya.
Evet.
Ben amatör balıkçınız, YouTuber'ınız, geziciniz, araştırmacı gazeteciniz, yazarınız, yönetmeniniz Mehmet Şeker. Oradayım T V olarak Lakos'tayız. Kimsenin gelemediği, giremediği yola biz girdik. Birazdan balıklarla sizi baş başa bırakacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl zorlu yollardan gidiyoruz. Kolayı herkes seçer. Ama aksiyonu zor olanı nadir insanlar beğenir. Zahmet olmadan yemek olmaz. Emek olmadan yemek olmaz. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olanlar varsa videoyu beğenebilir sadece.
Arkadaşlar ilk, ilk sokkan balığımı aldım. Sokkan balığımı aldım ve çok büyük, çok güzel. Bakın. Bir avuç kadar. Osman abi de bir tane tuttu. Aldı. Helal olsun.
Komşusu ne oluyor ya?
Osman amca da aldı, helal olsun. Sıra şimdi bende. Şimdi de gör.
Güzel bu ha.
At şimdi. Yavaş yavaş bırakıyorum. Aldım. Aldım. Zarganaya bak be. Zarganaya bak.
Oraya oraya çek oraya.
Yavrum benim. Zarganaya bak be.
Zarganayı nerede buldun ya?
Arkadaşlar zarganaya bakın. Zargana aldım. <laughs> Yavrum benim. Nasıl vuruyor biliyor musun? Lıp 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 en sonunda ben aldım. Senin dediğin kadar varmış yer ha. Harbiden varmış. Arkadaşlar zargana tuttum. Hemen havuzumuza attık, göstereyim.
Televizyonun değil.
Aynen. Hepsini çekiyorum. Sizi de çektim. Şu şeyinkini de atayım buraya. Bu da yine benimkine yakın bir boy. Selahattin amcanın. O da buraya girsin. Havuza. Zarganamızın güzelliğine bakın. Şu renge bakın, renge. Çok güzel. Kuyruğunda dikeni var. Kulaklarını görüyor musunuz? Kendiliğinden çıkmış zaten ya. Benim çıkarmama gerek yok. Aynen. Yediği şeyi bile bırakmış. Baksana Selahattin amca. Hiç geri bir şey atmama gerek yok. Direkt koyacağım. Arkadaşlar zarganam çok güzel bakın. Bakın kılıcını görüyor musunuz? Kılıç balığının küçüğü. Zargana.
Arkadaşlar tutmaya devam ediyoruz. Mükemmel balıklar geliyor. Mükemmel. Rastgele diyoruz. Bir tane sokkanım var. El kadar en büyüğü bende. Bir tane de zarganam var. Selahattin amca da bir tane sokkan tuttu. Osman abi de bir tane tuttu. on iki de burada. Osman abininki gözükmüyor ama ya. Osman abi seninki görünmüyor burada. Duruyor değil mi? Tamam. Havuzumuzu dolduralım o zaman. Dalgalarımız müthiş. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Full time devam. Ben hiç yem atmadan atıyorum. İzleyin nasıl tutuyorum. Abi izleyin işte, ben de diyorum ki izleyin. Arkadaşlar kameram düştü. Kameram yüksekten düştü. Koruma camı kırıldı. Bakın. Hiç zargananın ağzına bıraktığı yemi direkt atıyor. Yem atmadan atıyor. Şeyi soruyorsunuz ya zargana nerede diye. Ha gitti. Siz de yüksekte bırakın. Bir de sal bırak. Zargana al. Şimdi bırak. Vurdu. Vurdu. Hadi. Geldi lan. Duruyor. Bir daha.
Ama ben şu ucunda minnacık bir şey var.
Osman yakaladı.
Yemiş aldım hani. Ha yavru. Dur dur ben bunu geri bırakacağım. Bak ucunda minnacık bir şey var, onunla alacağım. Arkadaşlar görün. Ucunda minnacık. At çek yapacağım. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
Olamazsın sen bunu.
Artık ben değişik bir usul yapıyorum. At çekle çekmeye çalışıyorum.
Orayı insanla dolmuş.
Nereye?
Üç tane adam var orada.
Allah Allah. Üç tane adam var. Ha, aldı aldı. Tamam, benim yavrularımı çektim ama bu şey. Başka bir şey mi? Ne onun adı?
Ne olmuş ne dedik?
Üç tane adam var.
Üç tane adam var.
Ha gördüm tamam.
Uyanık seni. Tak tak yemleri al tabi. Mehmet Efendi de takar. Yani sağ ol. Niye buraya atın adam? Buraya. Şey değil mi ya? Ne? He,
Handbol.
Handbol.
Taş mı değil be?
Ne? Taş. Gerçek taş. Deniz taşı.
Sen?
Geçen topladım ya seninle birlikte, hatırlamıyor musun?
Nasıl, nasıl geldin sen?
Matkap. Sonra yapıştırma. Takılmıyor hiçbir yere. Şey gibi değil. Neydi onun adı?
Derine mi sallayın?
Yok, her yere atıyorum ya. Sadece dere değil, her yere atıyorum. Bak şimdi dur.
Çok mu
Yo yo. Yere bırakıyorum, kendi gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum artık. Böyle atayım bilmem ne. Uğraşmıyorum. Böyle kendi gidiyor. Açıyorum ben. Zargana için dibe bırakıyorum. Yarısını yiyorlar. Üsttekini yiyorlar. Alttakini de alıyorlar. Şu an yiyorlar. Aldım. Yavrum benim. Of yavrum benim be.
Onu çek, onu düşürürken onu çek.
Yok yok düşünmem. Yavrum benim. Yine büyük bir tane yakaladım. Arkadaşlar. Hoppa. Kameranın önünde biraz şov yaptırayım. Dur.
Ben çok fazla.
Bak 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 bak.
He?
Sokkana bak sen, sokkana. Şunu nasıl çıkaracağım şöyle? Dur oğlum dur ya. Dur sakin sakin.
Sakin ol.
Sakin, tamam tamam bitti. Bitti artık, bizdesin.
Elinle yapma, şeyle yap. Pensele.
Aa ben bunu ye yerken yakalamamışım. Çekip yakalamışım bak.
Allah Allah. Bizim balık da geçecek şimdi suda ha.
Yok yok. Gitmiyor. Bak. Hop hadi sen de git. Hadi sen de git. Hoppa cırlop.
Cıllop.
Güzel. Devam devam. Beğenmeyi unutmayın. Balıklar geliyor. Havuz doluyor. Hoppa. Şunu şuraya koyalım. Kamerayı demin düşürdüm biliyor musunuz mu?
Ha.
Aynen. Taş kısmı kırıldı, şey kısmı kırıldı. Şeyi. Düşürdüm. Ya kendiliğinden düştü. Ben düşürmedim gerçi. Niye aynı anda üç tane gelmiyor? Evet arkadaşlar. Oltamızı yine sallıyoruz aşağıya. Bırakıyoruz o gitsin. Ha, aldım. Aldım yavrum benim. Ha. Yavrum benim. Aha aynı anda aldık. <laughs> Şuraya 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 doğru tut. Şey Selahattin amca buraya doğru bir salla şöyle.
Ha?
Şuraya şuraya benim gösterdiğim yere doğru balığı gönder. Göster, kaldır biraz, kaldır biraz. Şuraya doğru, önüme doğru. Heh, oldu, şimdi oldu. Tamam. Çıkartabilirsin.
Ver ben çıkarım buraya.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kaçıncı benim? İki tane büyük sokkan. Bu üçüncü küçük sokkanı bu benim. Bir tane zargana. Güzel gidiyoruz. Herkes güzel tutuyor.
Oradan bir de balıklar alamayız biz ha.
Yo yo alırız.
Güle güle. Arkadaşlar tek teklerimizi takıyoruz. Avlamaya devam ediyoruz. Tek teklerimizi taktık. Oltamızı alalım. Boşluğa bırakalım. Evet, saldık. Saldık çayıra, Mevlam hayıra. Aldım yavrum benim. Oo, güzel. Allah bravo. Yavrum benim, aldım be. Benden kaçar mı? Yine bir tane daha geldi. Yavrum. Sokkanlar. Arkadaşlar bugün sokkan gecesi.
Mehmet. Sen bizden iyisin ha.
Ha? Yok, ben elim iyi abi.
O da kırıldı.
Nasıl kırıldı? Hani? Var mı?
İğne yok iğne.
Ha, iğne yok. Ne var ya üzerinde ya, şu ne? Taktın ya işte, iğneleri var.
Ya bu Mehmet bizden iyi tutmaya başladı.
Diyor ki iğneleri kırıldı diyor bunun, iğnesi var.
Ha?
İğneleri kırıldı, iğnesi var. Ha sen bunu diyorsun. Ne uğraşıyorsun abi, al. Ha devam. Güzel.
Getir çıkar ver.
Mehmet bizden iyi tutuyor.
Ayağımla basıp çıkaracağım. Eminim çıkardım. Şu yemi parçalamaya çıkarsan güzel olur. Lazım olur. Ha sen git. <laughs> Güzel doldurduk oraya. İnşallah gitmemiştir hepsi. Ha hepsi duruyor ya. İzle. İzle izle. Kaçıncı balığımı aldım. Bunları da alacağım.
Hadi be. Vurdu muydu?
Vurdu.
Eyvah. Bu nereye konuyor o?
Arkadaşlar avımızı bitirdik. Çünkü fırtına başladı, yağmur başladı. Yaklaşık bir saat falan burada kaldık. Çok yorucu bir yerden geliyoruz. Avımızı bitirdik. Bugün sokkan avındaydık. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, başka videolarda görüşmek üzere.